Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte katil kim oynayacağız. Başlayalım. Evet arkadaşlar, görüyorsanız girdi. Bu benim ana hesabım olduğu için böyle bir şekilde oynayacağız. Çok, çok iyi oynayabilir, oynamayabilirim çünkü ilk defa oynayacağım bilgisayardan. Hangisini seçelim? Bence fabrika iyi olur. Zaten herkes bunu seçmiş. Evet arkadaşlar, ne çekeceğiz? Ben biraz katil falan olursam gizlenerek bir yerde gizleneceğim. Geleni şey yapacağım. O yüzden çok şey olan olmayabilir. Böyle. Arkadaşlar öldük. İzleyelim acaba katil ne yapıyor? E şu an katili arıyorum. Katil bu muydu? Kimdi katil? He, bu. Evet. Ayağı olmayan katil. Bu adamımız böyle dolaşıyor. Bunun kafası hariç hiçbir şey yok be kardeşim. Arkadaşlar, envanterimi göstereceğim. Çok bir şey yok çünkü bunu almak için bayağı şey verdim. Cookie Blade var. Bir tane şey var, gösteririm. Şeyden, tabletten. Şu an bilgisayardan oynadığım için kasıyor. Acaba kimler ölmüş bir bakacağım. Ben hariç bir kişi ölmüş, o kadar. Arkadaşlar bu arada bu benim. Takas atacak birisi arayacağım.
Bir şey olan varsa bir takas atacağım. Profiline bakamadım. Yarım saattir uğraşıyorum. O zaman buna bir bakalım. İstek attım. Bunu verince acaba ne verecek? Yok, reddedeceğim. Buna bir istek atayım. Evet, bu vurdu. Direkt reddetti bu. Bir profilinde bir şey var mı? Bir bakacağım da. Göstermiyor. Buna bir istek atacağım. Kabul etti. Bir bunu vereyim. Yok, reddedeceğim. Yes. Masum. Arkadaşlar kapı çalmış olabilir. Arkadaşlar bu bu videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Sesim kısık gelirse üzgünüm. Sesim kısık çünkü. Hastayım.
Arkadaşlar acaba katil kim? Şerif'in silahını da bulamadım. Olabilir, olabilir. Kim katil, kim şerif? En azından şerifi görelim. Burada biri var, bu katil olabilir. Bence bu katil çünkü hiç kimse öldürmedi. Bunu da hiç görmedim hiçbir yerde. Şu anda oyun çok kötü göründüğünü biliyorum. Kim katil artık öğrenmek istiyorum. Evet arkadaşlar, kazandık. Sanki bir yerlere tıkladım. O yüzden kazandık gibi oldu. Bir katil olup geleceğim arkadaşlar. Bir arkadaşlar katil oldum sonunda. Bayağı bir beklemiştim. on üzerinden puanlayın oynayışımı.
Evet arkadaşlar, katil oldum. Yorumlara yazın. Bay bay.